Bodrum Belediyesi'ne ait Turistik Bodrum haritasının Bodrum Ticaret Odası tarafından kullanılması amacıyla işbirliği protokolü imzalandı. Bodrum Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde gerçekleşen protokol törenine Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, Yönetim Kurulu Üyesi Gürkan Topan ve basın mensupları katıldı. Protokol kapsamında Bodrum Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından hazırlanan ve tüm hakları belediyenin elinde bulunan Turistik Bodrum haritası, Bodrum Ticaret Odası tarafından kentin tanıtımını yapmak amacıyla kullanılacak. Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Serdar Kocadon konuyla ilgili şunları dile getirdi.
Bodrum'a gelen turistlerin büyük bir çoğunluğu bu klasik haritayı arıyor. Ona ulaşmaya çalışıyorlar başkanım. Çok enteresan.
Evet başkanım.
Özellikle gemilerden inen orta yaş ve üstü turistler halen daha bu klasik haritayı açıp ona göre Bodrum çarşısında Bodrum'un tarihi yerlerini geziyorlar.
Evet.
Bizde de böyle bir talep geldi üyelerimizden. Daha sonra sizlerle beraber işbirliği yaparak mevcut haritayı geliştirerek tekrar Bodrum turizmine katkı vermeye gayret ediyoruz. Umarım 2024 yılı yazın Bodrum'a gelen yerli yabancı turistlere iyi bir katkı yapmış oluruz.
Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Gürkan Topansa, Bodrum Ticaret Odası olarak haritayı çok sayıda bastırıp havalimanı, gemi yanaşma iskelesi gibi turistik yerlere bırakmayı ve bittikçe baskıya devam etmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da imzalanan protokolle ilgili olarak şöyle konuştu.
Bizim için önemli olan misafirlerimize A noktasından B noktasına ulaştıracak bir harita yerine yarımadamızı kapsamlı bir şekilde tanıtacak bir yol gösterici rehber oluşturmaktı. Bugüne kadar haritamızdan Türkçe ve İngilizce olarak 100 bin adet basılmıştır. Fuarlarda, havaalanlarında, otogarlarda ve turizmle uğraşan esnafımız aracılığıyla Bodrum'un her yerinde tanıtıma katkı sunmaya devam etmektedir. Bodrum Yarımadası'ndaki ilköğretim kurumlarını da projenin ortağı haline getirdik. Çocuklarımızın Bodrum'u daha iyi tanıması için Bodrum İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile Basın Yayın Müdürlüğümüzün ortak çalışmasıyla beraber okullarda da bir baskı yaparak panolara astık. Çocuklarımızın Bodrum'u daha iyi tanımasını istedik. Bugün geldiğimiz noktada ise paydaşımız, ortak çalışma arkadaşımız ticaret odamızla imza atacağız ve bu protokolle turistik Bodrum haritasını özellikle turizm sektöründe daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayacağız.